Bismillah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde namaz kitabında okumaya devam ediyoruz. Yeni konu başlığımız da imamete ehak olan, yani imamlığa en layık, en çok hak sahibi olanı belirleme. Bir kavim yani rical topluluğu, yani adamlar topluluğu içtima edip de bir araya gelip de işlerinde hane sahibi yahut vazife sahibi yahut memleket emiri ve kadı gibi velayeti amme sahibi, yani oranın yönetiminden, idaresinden sorumlu birisi bulunmamakla imamlığa ulumun hayırlısında mütebahhir olmasa bile, yani zahiri fevahişten bilinen, görünen büyük, açık, ahlaksız günah ve edep dışı şeylerden, ahlak ve edebe mugayir hallerden çekinir olmak, yani açık büyük günahlardan, ahlak ve edep dışı şeylerden çekinir olmak şartıyla namaz hükümlerini hakkıyla bilir. Yani namazın işte fıkhi yönünü, hükümlerini hakkıyla bilir ve mesnun olan kıraati hafız olan en çok hak sahibidir. Yani bütün ilimin hayırlısında çok fazla bilgisi olmasa bile en azından zahiri fevahişten, yani açık görünen büyük günahlardan, ahlak ve edebe mugayir hallerden çekinir olmak şartıyla namaz hükümlerini hakkıyla bilir ve mesnun olan, sünnete uygun olan kıraatinde hafız olup onu ezberinde olan kişidir. Şimdi bunların dipnotunu okuyoruz. Rical kelimesi geçmişti. Kavim lafzının ricale tahsisi Hucurat suresindeki la yesar kavmin min kavmin şeklinde kavli kelimesinin durumuna uygun olarak böyle ifade edilmiştir diyor. Diğer bir dipnotta Muhaşi'nin ifadesine göre hane sahibinden maksut, yani hane sahibi yoksa demişti ya, oradaki hane sahibinden kastedilen, anlaşılması gereken hanede sakin olandır. İster kiracı olsun evde, ister muvakkaten belli bir süreyle oturan olsun. Yani mesela apart bir yeri kiralamış bile olsa bir günlüğüne, 10 günlüğüne, hanede bulunduğuna göre ev sahibi, camide bulunduğuna göre vazife sahibi imam, mesela caminin imamı mutlaka takdim olunur.
Yani eğer camide ise cemaat, oranın vazife sahibi imam, yok evdeyseler evin sahibi ne olur? İmamlıkta öne geçer. Zikir olunacak. Fezail onlarda gerek bulunsun, gerek bulunmasın. Hane sahibi, meclis sahibi, mescidin imamı başkası ondan daha fakih, daha çok kıraat bilen, daha vera ehli, daha eftal olsa da imamete sairinden daha hak sahibidir. Ya kendi geçer yahut da birini geçirir. Yani imamı kendi olmasa bile birisini imamlığa geçirebilir. Geçirdiği kimse sairlerine nispetle fazilette dahi olsa böyledir. Yani daha faziletli insan olsa bile imamlık konusunda ya ev sahibi geçer ya da geçecek birisini seçer ve diğerleri daha faziletli, daha alim olsa bile bu geçerlidir. Ama ona müstehap olan da eftali mezun kılmaktır. Yani ev sahibiye uygun olan şey de daha eftal olanı seçmektir. Yani daha eftali varken daha az eftalini seçmemektir. Diğer bir dipnot da o mahallin imamı demektir vazifeli olan kişi. Zira vazife sahibi yani görevli kişi işte camide imam ya da herhangi bir şekilde atanmış, oraya görevlendirilmiş birisidir. Vakıf sahibinin tayin ettiğidir. Diğeri de takdim olunmakla vakfın maksadı fevt olur. Yani amacı düşer. Onun şartı ise şari nas gibidir. Evet. Vazife sahibinden kasıt da görevli imam olarak anlayacağız bir yerde. Diğer bir dipnot, bunların biri bulunursa o ehaktır. Yani bu vazife sahibi, ev sahibi, hane sahibi, bunlardan biri bulursa daha hak sahibidir. Nitekim atiyen tasih olunur. Bu apaçık ileride gösterecektir diyor. Muaşinin beyanına göre amme sahibi olan hepsinden haktır. Yani memleket emiri gibi, işte memleketin müftüsü gibi, kadısı gibi, diyanet başkanı gibi vazife sahibi olan hepsinden, ev sahibi de olsa, cami imamı da olsa hepsinden daha hak sahibidir. Ev sahibine vazife sahibi bile mukaddimdir. Yani mesela aynı evde Ev sahibinin önüne geçer, vazife sahibi biri varsa. Diğer bir dipnot. Buradan maksat da diyor, sıhhat, fesat ve sair hususça salat ahkamını hakkıyla bilir olmaktır. Yani namazın hukukunu, ahkamını, hükmünü biliyor olmaz. Fıkha ve şeriata hükümlerine en iyi bilen olan daha haktır diyenler de maksut budur. Evet, yani buradan maksat bilgi açısından namazın hükümlerini, fıkhını bilmektir ilim olarak. Mesnun olan kıraat hafız olması söylenmişti. Yani sünnet olan kıraatı. Mesnun olan kıraat nedir? Bunun dipnotunda da şöyle diyor. Mesnun olan kıraatı hafız olmak, yani sünnet olan kıraatı ezberlemekten maksat, namazda kıraatı mesnun olan miktar onun hıfzında bulunmaktır. Yani sünnet olan miktar okuyacak kadar hafız olmaktır. Farz olan miktarın hıfzı malum olduğu üzere sıhhatin şartı olduğundan, yani buradaki mesnun mesela nedir? Kıraatte sünnet olan zamm-ı sureleri bilecek kadar da en azından bir kıraatı ezberinde olması lazımdır. Bunlar ise kemalin şartlarındandır. İmam Ebu Yusuf akre hakkında, yani kıraatı daha iyi okuyan hakkında hadis-i şerife mebni, yani gelen bir hadise binaen onu takdim etmiştir. Yani daha çok kıraat bilenin imam olmaya daha layık olduğunu onu takdim etmiştir İmam Ebu Yusuf. Bu hususta muhtemet olan tarafeynin sözüdür. Çünkü kıraate ihtiyaç ancak bir rüknü ikame içindir. Yani fıkıha ihtiyaç ise bütün erkanı, vacibatı, sünnet ve müstehabat içinde ihtiyaç vardır. Yani İmam Ebu Yusuf Hazretleri kıraatı daha önceliklemiştir imam olmaya hak sahibi olmak açısından. Ama fıkıh daha önceliktir. Kıraat sadece namazın bir bölümü içindir. Fıkıh ise bütün hükümleri, erkanı, vacipleri, sünnet hepsini kapsadığı için daha kapsamlıdır demişlerdir.
Hem de akre o zamanın ıstılahınca daha bilgili demektir. O zamanki kavramda daha bilgili. Çünkü onlar Kur'an'ın hükümleriyle beraber telakki ederlerdi. Ashabın uleması dahi akre tabir olunurdu. Yani o zamanki daha iyi kıraat bilirden kasıt daha çok bilgili olur anlamı gelirdi. Memleket emiri, kadı, hane sahibi bir yerde bulunduklarında memleket emiri mukaddem olup ondan sonra kadı ve ondan sonra da hane sahibi. Yani bir yerde aynı anda o memleketin emiri, ayrıca o memleketin kadısı, işte müftüsü, bir de bir evdeler ve ev sahibi varsa öncelik memleket emirindedir. Namaz kılacaklarsa imam olmakta. Ondan sonra memleketin kadısıdır. Ondan sonra da imama layık olmakta hak sahibi olan ev sahibidir. Kadı dahi mahalle imamına takdim olunur. Yani kadı da mahalle imamı varsa aynı yerde kadı mahalle imamından önce hak sahibidir. Hanede kiracı olan olarak oturan misafir bulunan ev sahibine takdim olunur. Yani bir eve ev sahibi geldi, evin sahibi ve kiracısı var. Namaz kılacaklar. Kiracı ev sahibi hükmünde olduğu için evin mülkünün sahibi o evin ziyaretçisi olduğundan kiracı orada imam olur. Hadis-i şerifte kişi kendi velayetinde olan mahalde memun olamaz. Meğer ki kendi izninde olan ve hane dahilinde kendisine mahsus mevkide onun izni olmadıkça oturamaz buyurmuştur. Evet. Bunlar bulunmadığında, yani memleket emiri, hane sahibi, kadı gibi kişiler bulunmadığına göre imamete mezkur minval üzere namaz hükümlerini en iyi bilen ehak olup, daha hak sahibi olup, ondan yani ilimden müsavat ise, eşitlik varsa namaz ilmini bilmekte, sonra akre olan, yani daha iyi kıraat, daha çok kıraat bilen, yani tilavette ve tecvidde ahsen bulunan daha hak sahibidir.
Yani akre ahkamına ilimsiz olarak mücerret ezberde ekser olan demek değildir. Yani daha akre, daha çok kıraat bilmek, daha çok sadece ezberi çok olmak demek değildir. Belki vakıf, iptida, vasıl, harfleri, eda, keyfiyetleri gibi kıraat hükümlerine hakkıyla vakıf olan kimse demektir. Bunları bilmediği halde edayı ihkam eden bilen hükmündedir. Sonra yani kıraat konusunda da kim daha işte iyi tecvid okuyorsa, kim daha güzel okuyorsa hem ezberi çok olacak hem de tecvidi o ilimleri de biliyor olacak. Bundan sonra eğer bu konuda şey varsa eşitlik, o zaman en evra, yani daha vera sahibi, daha çok haramdan uzak duran, takva yaşayan, en ziyade vera ehli olan daha layıktır demiştir. Vera şüpheli şeylerden sakınmak demek olmakla takvadan aladır. Yani vera takvadan, takva haramdan ve mekruhtan sakınmak, vera ise onun dışında bir de şüphelilerden sakınmaktır. Çünkü takva haramlardan sakınmaktan ibarettir. Vera şüpheli olan şeylerden sakınmaktır. Şimdi imamete ehak olan konusunun birinci bölümünü okuduk. Bu konuda inşallah devam etme umuduyla Allah'a emanet olun.